Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte canlı derslerin bitip okula geçme döneminin, yani birinci dönem bitip ikinci döneme geçme, e, öğretmenimiz bir e, hediye vermişti. Onu göstereceğim size arkadaşlar. Şimdi gösteriyorum. Şu, şu, şu şekilde bir hediye göndermiş öğretmenimiz. Şu şekilde Gökçen ürünü. Şimdi açıyorum bakalım neler çıkacak. Şimdi şu şekilde. Şimdi neler çıkacak. Burada bir fosforlu kalem. Şu şekilde. Ee, şu şekilde bir kitap, Sanıklar ve Tanıklar. Bunun serisinden arkadaşlar Ayda Oturan Çocuk, Sır Küpü, Müzik Kutusu, Rüya Okulu, Üçü Bir Arada, Duyduk Duymadık Demeyin, ee, Zerre Kadar Değerliyim, Tanıklar ve Tanıklar, Kayıp Odadan Esintiler, Para Pul Meselesi. Bunların serileri arkadaşlar. Şimdi ikinciye geçiyorum. İkinci bir kitap daha var. Şu şekilde Atıkların Öyküsü, Elektriğin Öyküsü, İlker'in Öyküsü, Kuş Kanadının Uzaya Uçmanın Öyküsü, Sü- Sümerlerden Günümüze Yazı, Takaş Paranın İcadı, Tekerlekten Arabaya, Teo'nun Kakao Çekirdekleri, e, Trenlerin Öyküsü, Yıldızın Adı, parantez içinde Ay'a İlk Gidiş. Arkadaşlar bu kitaplardan birini şu şekilde bir başına bir mektup yazmış öğretmenim. Sevgili öğrencim Gökçe, umarım bu kitabı severek okursun ve okudukça beni hatırlarsın. İyi tatiller diliyorum. Sevgilerimle öğretmenim Zeliha Kayhan. Öğretmen, eh, eh, öğretmenim de buradan çok çok öpüyorum. Arkadaşlar e, şu kitapta e, kuş kanadında uzaya uçma, uçma öyküsü benimki de. Ee, arkadaşlar bu arada şöyle minik bir hikaye anlatacağım size. Yani bir olay yaşamıştım, onu anlatacağım. Arkadaşlar işte e, öğretmen mesaj atmış, bizim ödevleri attı, böyle önemli şeyler attı, bir grup var. Ondan e, mesaj atmış. Demiş ki e, öğrencilere bir sürpriz yapmak istiyorum. E, o yüzden öğrencilere söylemeyin demiş. Ben e, öğrenci ben de merakımdan ölüp mesaj okumuştum. E, yani mesaj okuduğum için de anlamıştım sürpriz yapacağını. Ben de onu kaç yıldır böyle o gel geleceği kadar, yani o gün geleceği kadar böyle unutmaya çalıştım sürekli. Unutmaya çalıştım. Unutmaya çalıştım, bir şeyler yaptım. Unutuyorum, tekrar aklıma geliyor, unutuyorum, tekrar aklıma geliyor. Ama unuttum sonra. İşte Öğretmenim aşağı aşağıda duruyordu. Ben de hemen hazırlandım, indim. İşte öğretmenime sarıldım. Ne yapıyorsun öğretmenim filan dedim. Ve o da bana böyle güzel bir hediye verdi. Hediyenin içindekileri de inceledik. Biraz ben e, şu içindeki şeylere bakalım. Hediye paketinin içindekilere bakalım. E, yani içindekiler derken hediye paketini inceleyelim. Arkasında şöyle sarı bir şey yapışık. Şu şekilde çiçekli, kırmızı böyle aralarında böyle minik minik böyle çizgiler, kırmızı çizgiler, beyaz çizgiler filan var, çiçekler var. Bu şekilde bir hediye paketi. Arkadaşlar ben videoyu bitireceğim artık. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Süt kadar sağlıklı, çikolata kadar tatlı kalın. Hoşça kalın.